Baba şu yavruya ver baba. Aha yemedi o. Baba şeye ver ya, hamile kediye. Atsana ona.
Ulan ne uyanık lan.
Öteki kedi çok uyanık ya.
Hah, öbürü kaldı.
Aha vurdu. Patakladı onu en sonunda.
İşte anan işte öyle döver.
Yok anası değil o bence. O ötekinin annesi.
Nasıl dövüyor onu Kemal ya?
İyi patakladı ama.
He, öyle yaramazlık yapar mı?
<laughs> Baba ayrı ayrı mı versek ya? Ha? Yoksa bunlar kavga edecek.
Yok ya, ne ayrı ayrı etsin ya.
Ha?
Bölüşsünler ya.
Şu çok fena ya.
Allah'ına bağırıp durma pezevenk.
Hakikaten fena kedi. Ay, yemiyor onlar o.
Ay yemiyor o.
Tok o herhalde ya.
O tok.
Hamile kedi tok ya.
Öbürü yiyordur.
Kızım tok musun? Senin bakış.
Al lan dimdik. Kemal yeter mi artık?
2-3 parça daha ver de gidelim sonra.
Yiyemiyor da ağzından düşürüyor ya.
Şu çok acıkmış ya. Garibim. Ye lan.
Yiyemiyor, yiyemiyor.
Bak ya, niye yemedi onu?
<laughs>
Ha, en sonunda yedi. Yuttu herhalde. <laughs> Baba bunun kulakları bak farklı bir cins kedi. Kulaklarının ucu vaşak gibi. Aa şey.
Hadi o gidiyor. Tamam.
Baba ona da atsana uzaktan, yer belki ha?
Yemiyor Kemal.
Yer ya.
Yemiyor Kemal, yemiyor.
Yazık ya. Niye o öyle şey yaptı?
Hadi gidelim. Hadi gidelim şunu.